Şunu ısrarla söylemeye çalışıyorum. Malatya'mız 20 senede, 30 senede ayağa kalkmaz dedim. Belediye otobüsüne çarşıya gittiğim zaman en az gidiş gelişimde 20 tane tamperli kamyon sayıyorum. Böyle bir çalışma yok yani.
Böyle güzel bir şey hiçbir memleket, hiçbir devlet yaptığını düşünmüyorum.
Evimiz gayet ferah, gayet güzel, özellikle çok sağlam. Yani ben kafamı yastığa koyduğumda çok güvende hissediyorum kendimi.
Bir sene doldu ve evler teslim edildi. Hem de en güzelinden, en iyisinden.